Merhabalar herkese. Arkadaşlar bugün size Game Pass e, Ultimate'de, yani Game Pass'te bulunan iki kişilik oyunları göstereceğim. Öncelikle arkadaşlar e, konsolunuz Xbox konsolu ya da e, P C kullanıyorsanız, Game Pass e, hesabınız varsa size Game Pass oyunlarında iki kişilik oynanan oyunları göstereceğim. Öncelikle arkadaşlar e, konsolum olmadığı için P C üzerinden göstereceğim. P C'de hem konsol hem de P C'de aynı şekilde oynanabilecek iki kişilik oyunları göstereceğim. Şurada Game Pass Xbox uygulamasını açtım P C'den. Game Pass'e tıklıyoruz. Buradan en alta geçiyorum. Alta, alta doğru. Tüm oyunları açacağım ben. Evet, tüm bilgisayar oyunları diyor ama neyse, tüm bilgisayar oyunları diyeyim. Zaten hem konsolda hem de şeyde ikisi bir arada oynananlar oyunlar. Evet. Bakın size kısaca göstereceğim. Şöyle içine tıkladığınız zaman şurada gösteriyor. Tek oyuncu, çevrim içi işbirliği. Burada online sadece. Ben size online olmayan offline iki kişilik. Bunda yok. Haritalara iniyorum. Aynı şekilde bu da tek kişilik. Zaten bildiğim oyunları geçeyim. Bilmediğim oyunları. Age of da aynı şekilde arkadaşlar. Bunlar iki kişilik oynanılmıyor. Bunlar iki kişilik oynanılmıyor. Ee, Among Us da öyle. Antep de öyle. Bu da. Anvil. Aragami de aynı şekilde. İki kişilik oyunları. Ee, Dustfall galiba iki kişilik oynanıyor diye biliyorum. Evet. Bakın yerel işbirliği. Xbox, Xbox yerel işbirliği dedi mi? Ee, konsolda ya da P C kullanıyorsanız iki kolla bu oyunu iki kişi aynı ekranda oynayabilirsiniz. Bunu oradan anlayabilirsiniz. Online'da aynı şekilde arkadaşlar iki ve sekiz kişi oynayabiliyorsunuz. Bu çok güzel bir oyun arkadaşlar. Oynamanızı tavsiye ederim. O yüzden boyutu da çok gerçekçi. Boyutu da yüksek arkadaşlar. yetmiş gigabayt gibi bir şey ama oynamaya değer. Ee, öncelikle oydu. Geçelim arkadaşlar aşağı doğru. O Assassins'ler maalesef tek kişilik bunlar oyunlar. Battlefield'ler de öyle. Geçelim aşağı, iki kişilik oyuna. Ben on iki kişilik miydi? Ya bakalım, evet. Evet, Ben on oyunu da aynı şekilde arkadaşlar. iki kişi oynayabiliyorsunuz. Yerel işbirliği var. Hem konsolunuzda bakın Xbox One Series S'te bir de P C'de. Hem konsolda One Series bir de P C kullanıyorsanız üçünde de kullanabilirsin. İki kişilik oyun. İkinci oyunumuz da bu arkadaşlar. Ben on güzel oyun arkadaşlar. Eğlenceli bir oyun.
Ee, sonra BlazBlue, bu da galiba iki kişilik diye biliyorum. Evet. Bu da arkadaşlar yerel çok oyunculu iki kişilik. Bu da dövüş oyunu zaten arkadaşlar. Orada anlarsınız. Ee, çizgi tarzında şöyle bakın, görüyorsun, dövüş stilleri falan var. Dövüş oyunu. Evet, buraya geçtim. Üçüncü oyunumuz oydu. Bleeding Edge galiba tek kişilik. Evet, tek kişilik. Online çok kişi sadece. Aşağı doğru inelim. Hızlı hızlı geçiyorum arkadaşlar. Fazla takılmak istemiyorum. Bu da çevrim içi maalesef yerel işbirliği. Bildiklerimi geçiyorum. O yüzden fazla takılmak istemiyorum. Meyve tek kişilik, bu da kesme oyunu. Critch var mıydı acaba? Evet. Critch yirmi iki. Gördüğünüz gibi arkadaşlar beyzbol oynuyorlar. Çevrim içi yere, e, bir de yerel işbirliği var arkadaşlar. Yerel işbirliği dört, dört kişiye kadar destekliyormuş arkadaşlar hatta. dört kolla bile aynı ekranda oynayabilirsiniz. iki ya da dört kişiyle. Beyzbol oyunu. Evet, geçtik. Crisis'lar yok. Tek kişilik. Dungeon. Bu var mı? Yok. Bunda da yok. Critch konsolda oynanılıyor mu? Evet. Hem One hem Series S'te hem de P C'de oynanılabiliyor. Çok geriye çıktım ya. <clears throat> Tekrar tüm bilgisayar oyunları diyor. Yani burada bilgisayar oyunları yazdığına bakmayın arkadaşlar. Ben P C açtığım için bilgisayar oyunları diyor. Ama hem konsol hem P C için hepsi birçoğu geçerli yani. Çapraz platformda destekleyenler var. Online oynamak istersen zaten çoğu destekliyor. Şöyle iki kişilik başka hangi oyunlar var? Dead Space'ler yok. Death Stranding de tek kişilik. Deathloop çevrim içi iki kişilik galiba. Yoksa evet, çevrim içi iki kişilik. Çevrim dışı yok maalesef. Deathloop'da çıkalım. Hmm, dört beş. Evet, bu yarış oyunu arkadaşlar. Pist. Ee, bunda iki kişilik var diye biliyorum. Evet. Xbox yerel işbirliği var. Ee, aynı ekranda ekranı ikiye bölerek iki ya da dört parçayı arkadaşlar. iki ve dört kişi oynayabilirsiniz. Hem Xbox One hem Series S konsolları hem de P C'de oynayabilirsiniz.
Dark beş. Sonra da Dishonored'ler desteklemiyor maalesef. Dramville destekliyor muydu? Bakalım. Hayır, bu desteklemiyor. Hızlı hızlı geçiyorum arkadaşlar. Çok zamanımızı alacak yoksa beklersem. Hmm. Aşağıya doğru iniyorum. Battlefield bu destekliyor mu? Evet. Evet, Battlefield da destekliyor arkadaşlar. Burada Xbox'ın özel oyunu arkadaşlar, hem de gördüğünüz gibi Xbox, Xbox Game Studio'nun özel oyunu olduğu için arkadaşlar hem konsolda hem P C'de kullanabilirsiniz konsollarınızda. Güzel, eğlenceli, e, kaplumbağa figürlerindeki karakterler dövüşüyorsunuz, vurarak gidiyor ilerliyorsunuz. Güzel oyun. Ben daha önce oynadım, tavsiye ederim. Eğlenceli yani. Evet, FIFA'ları biliyorsunuz zaten. FIFA'lar destekliyor. FIFA iki kişilik, e, zaten onu göstermeme gerek yok. FIFA zaten en sevilen futbol oyunu. Ben de çok seviyorum arkadaşlar. Arkadaşlarımla aynı ekranda iki kişilik. Ekran tek ekran ama ikiye bölmüyor. Bunda iki kişilik ikiye bölerek oynanmıyor. Tek ekranda, e, iki kişi oynuyorsunuz. Zaten oynayan bile çok kişi biliyor da bilmeyenler için söylüyorum. Evet, sonra hızlıca geçiyorum. FIFA yirmi iki de dahil zaten var. Forza serisi, ıı, Horizon'lar arkadaşlar desteklemiyor maalesef. Tek kişilik. Evet, o en sevdiğim bakın Gears of War. Arkadaşlar o mutlaka yani nasıl e, PlayStation'da e, God of War varsa arkadaşlar bunda da Gears of War. E, Xbox'ın özel oyunu. Yani ben hem arkadaşlarımla bu oyunu bitirdim, hem tek başıma da bu oyunları bitirdim, serisini bitirdim arkadaşlar. Çok güzel, müthiş bir oyun. Yani Xbox konsolunuz ya da P C'niz varsa bunu mutlaka indirip oynayın. Gerçekten en güzel şu Battlefield'miş, Call of Duty'miş. Yani ben onlardan daha iyi görüyorum. Daha iyi, daha kaliteli görüyorum. Oynanışı da daha iyi arkadaşlar. Tavsiye ediyorum yani. Benim için Call of Duty neyse Gears of War'da o diyeyim yani. O şekil. Yani e, e, mutlaka oynamanızı e, tavsiye ediyorum. Yani oynayacaksanız şu Gears of War dört, Gears of War Ultimate. Arkadaşlar şu, önce bunu oynayın. Gears of War Ultimate Edition oynayın. Yani bir iki üç e, karışımı arkadaşlar. Hepsi karışımından oluşuyor. Güzel. Önce bunu bitirin, sonra dörtü bitirin, sonra Gears of War beş var.
Gears of War S ile. Yani o beşi oluyor bu. Gears beş. Önce bu, sonra bu, sonra bu. bir, iki, üç. Böyle sıradan oynayın. Evet, sözü fazla uzatmayayım. O en sevdiğim oyun olduğu için biraz uzun geçirdim. Mutlaka ilk oynayacaksanız şu oyunları oynayın. Eğer F P S ee, savaş oyunlarını seviyorsanız. Evet. Gelelim buraya. Evet, Halo serisi de arkadaşlar iki kişilik oyunları destekliyor. Bunları da iki kişi oynayabilirsiniz. Ee, sonra Halo iki, Halo üç, bunlar güzel oyunlar. Gungrave destekliyor muydu? Hayır. Tek kişilik oyun. Gungrave de güzel oyun ama tek kişilik maalesef. Ben iki kişilik oyunları şimdi gösteriyorum. Şöyle geçelim. Grid desteklemiyor muydu? Yok. Çevrimçi destekliyor. Ç yerel destek. <clears throat> Gunfire destekliyordu muydu? Yok. Gunfire destek. Geriye yatarken baştan açıyor, kötü. Kaldığımız yeri göstermiyor. Aşağı doğru inelim arkadaşlar. Göstereyim hemen. Ha, Injustice iki e, dövüş oyunu, süper kahramanların e, Warner Bros'un güzel oyunu arkadaşlar. Eğer dövüş oyunları seviyorsanız iki kişilik oynayabilirsiniz. Aynı ekrandan FIFA gibi. Aynı şekilde iki kolla oynayabilirsiniz. Ee, It is Takes Two. Aynı şekilde arkadaşlar It is It, It Takes Two pardon. İki kişilik eğlenceli macera oyunu arkadaşlar. Şiddetle bunu da tavsiye ederim. Yani iki kişi e, eşinizle dostunuzla oynamak isterseniz gerçekten eğlenceli, çok güzel oyun. It Takes Two'yu oynamanızı tavsiye ederim. İki kişilik bu da. Killer Instinct. Bu da Xbox'ın e, özel oyunu arkadaşlar. Xbox Games Studios'u bakın yazıyor zaten. İki kişilik dövüş oyunu arkadaşlar. Bu da çok güzel, eğlenceli. Boyutu da o yüzden yüksek. Tavsiye ederim eğer dövüş oyunları seviyorsanız. Injustice gibi, Killer e, Instinct. Bunlar dövüş oyunları arkadaşlar. Dövüş oyunları seviyorsanız bunları indirebilirsiniz.
Mortal Kombat on bir zaten de onu da bilirsin, bu da dövüş oyunu arkadaşlar. Injustice gibi, Killer Instinct gibi. Ee, en kaliteli oyunlar bunlar zaten. Ee, kaliteli oyunlar arkadaşlar. Oynayabilirsiniz. Mortal Kombat on biri dövüş stilleri falan çok güzel, çok gerçekçi. Eğer dövüş oyunu seviyorsanız en başta bence bunu indirin. Sonra da Injustice ya da Killer Instinct sırasıyla indirebilirsiniz. Aşağı doğru inelim. Şu Super Likes iki kişilikti galiba. Yok, tek kişilikti yani. Evet, iki kişilik Way Out unutmuştum en, en başta. Way Out arkadaşlar. <laughs> Bunu da tavsiye ederim. İki kişilik Apple'ın oyunu arkadaşlar. Ee, e, A Way Out hapisten kaçan iki kardeşin hikayesini anlatıyor. Prison Break'i biliyorsanız dizisi. Aynen onun gibi. İki kişi aynı ekranda oynuyorsunuz. Çok güzel, maceralı, güzel bir oyun arkadaşlar. Mutlaka bunu da oynamanızı tavsiye ediyorum. Sonra da It Takes Two E A'nın. Bunun devamı ikinci serisi gibi zaten çıktı o da. İki kişilik. Aşağı doğru inelim. Inside tek kişilik miydi? Evet, Inside tek kişilik. Arkadaşlar baştan atıyor, geriye döndüğüm zaman kötü oluyor. İşte menünün en kötü yanı bu ya. Hi-Fi Rush. Hi-Fi Rush iki kişilik miydi? Yok. Bu da güzel oyun da tek kişilik. <clears throat> Evet, Grand Prix Pati devriye devriyesi. Bu da iki kişilik yarış oyunu arkadaşlar. Tavsiye ederim. Şu da ee, Patrol film macerası. Bu da onun ee, gibi. İkisini de tavsiye ederim. Overcooked, o da yemek pişirme arkadaşlar. Bu da iki kişilik oyun arkadaşlar. Tavsiye ediyorum. Şu pati devriyelerini arkadaşlar iki kişilik. Zaten oyuna girdiği zaman bak şöyle gösteriyor. Yerel işbirliği iki. Zaten oyunlarda iki kişilik olduğunu, yani aynı ekranda oynayabileceğinizi oradan yerel işbirliğini anlarsınız. Ben size kısaca burada gösterdim. Diğer oyunlara da o şekilde bakarak öğrenebilirsiniz. Şu Garden Warfare oyunları da aynı şekilde arkadaşlar. iki kişilik Airplane. İki kişi aynı ekranda oynayabilirsiniz.
Hot Wheels Unleashed. Bu da iki kişilik arkadaşlar. iki kişilik diye biliyorum. Evet, yerel çok oyunculuğu iki kişi arkadaşlar. Ama ee, Hot Wheels sadece P C için var. Konsolda kullanamazsınız maalesef. Konsolda bu oyun yok. P C'de iki kişilik oyun bu. Aşağı doğru inelim. Star Wars Squadrons de iki kişilik diye biliyorum arkadaşlar. Fazla oynanmamak için neyse dur göstereyim yine ya. Aa, pardon. O iki kişilik değilmiş ya, ben onu biliyordum. Aşağı doğru inelim. Planet Zombiler iki kişilik zaten. Söylemiştim. Shadow Virus tek kişilik. Overcooked demiştim zaten, o da iki kişilik. Yemek pişirme. Titanfall iki çevrim içiymiş. Konsolda da vardı lan, neden P C'de görünüyor sadece? Evet, Unravel iki. Bir de Unravel var arkadaşlar. Bunlar da iki kişilik arkadaşlar. Ee, gördüğünüz gibi eğlenceli küçük macera, e, ip, ipten oluşan karakterler. Macera oyunları arkadaşlar. Güzel oyunlar. Tavsiye ediyorum bunları da. Öyle eğlenceli kısa süre macera oyunu istiyorsanız da oynayabilirsin. Herhalde daha da iki kişilik oyun yok diye biliyorum. Bu kadar arkadaşlar. Şöyle yine bir bakayım. Evet. Bunlar hepsi tek kişilik maalesef. İki kişilik bunlar da arkadaşlar. Ee, dediğim gibi gözden kaçırdığım da olabilir. Ama siz de oyunlara göz attığınız zaman şöyle şöyle diyeyim. İçeri içine girdiğin zaman burada yazıyor. Mesela özellikleri yazar. Yerel işbirliği bilmiyorum ne yazar. Yerel işbirliği iki, iki yazarsa Bakın çevrim içi diyor. Çevrim içi online demek. İnternet gerekiyor. Eğer yerel derse online online. Yani offline olarak da e, iki kişi aynı ekranda oynayabilirsiniz. E, beni anlatacaklarım bu kadar arkadaşlar. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Hoşça kalın.